Sadece bugün bakın Yeşilkent Köprülü Kavşağı'nı bitirip hizmete açtık. Yine projesini ben burada görev yaptığımız zaman yaptığımız Batı Çevre Yolu'nun temelini atacağız. Yani artık Atakum'dan geçemez duruma gelmiş olduk. Ve e, yine bir iltisak hattımız var. E, onu bitirdik. Onu da bugün hani yetiştirmedik e, tören olarak. Onu da bir başka zaman ama yoksa hizmete açmış olduk onu. Şimdi burada tabii şöyle bakacak olursak, özellikle yeni nesil insanlara, çocuklarımıza, gençlerimize bazı şeyleri biraz anlatmakta zorlanıyoruz. Ama ne tarafa başınızı çevirirseniz orada, ya ben kendi bakanlığımızdan bahsedecek olursam, bütün bakanlıklarda öyle iyi işler yaptık. Bakın buradan dönün Sinop'a, yani dünyanın en güzel yollarından bir tanesini yaptık. Yaka kenti geçtikten sonraki o köprüler, viyadükler, tüneller. Hemen dönün doğuya doğru, gidin Sarp'a kadar. Ya dünyanın en modern yollarından bir tanesini yaptık. Yine dönün güneye doğru, bakın Ankara'ya bağladık. iki bin dokuz yılının on dört Şubat'ı olsa gerek. Başbakanımız o zaman Havza'yla Vezirköprü arasında açılışını yapmıştık. Böyle yoğun bir kar yağmuruyla beraber şeyler hatırlarlar.
Ben hatırlıyorum, evet.
Yani orayı yapmıştık. Bakın on üçünde Sinop'taydık, on dördünde oradaydık. Biz esasında o yolla beraber sade Ankara'ya, sade Amasya'ya, sade Sinop'a değil, Samsun'umuzu bütün Anadolu'ya açtık. Ya İstanbul'un da her taraftan, yani artık yollardaki riskleri azaltmış olduk. Peki onun haricinde hani denizcilikte birçok iş yaptık ama yapılması gereken işler var. Samsun çok hızlı gelişiyor. İnşallah onları da planlayacağız. Demir yolunda, bakın demir yolunda hızlı treni Ankara'nın kuzeyine ilk getireceğimiz yer Samsun'dur. Dolayısıyla biz Samsun'a hızlı treni, şimdi bazen diyorlar ki tamam başladınız da ne zaman gelecek? Yola çıktı, gelecek Allah'ın izniyle. Ya biz hiçbir eksi, işimizi eksik bırakmadık.
Önemli olan yola çıkmasıydı.
O kadar. Bakın biz geçen sene Kırıkkale'den Çorum arasının ihalesini yaptık.
Orduya bağlamayacağız onu.
Çok hızlı ilerliyoruz. Bu sene de inşallah bütün milletvekillerimizle, komisyon başkanımız beraber Samsun'a olan bölümünü de yatırım programını aldık. Alacağız daha doğrusu Cumhurbaşkanımızın onayına, yani kararını verdik. İnşallah onun ihalesini yapmış olacağız. Yani bu gerçekten kıymetli. Yine mevcut hattı iyileştirdik. Sivas'tan gelen hattı. Kent içi raylı sistemde bakın hastane bölgesini, kamu kampüsleri vesaire bağlamış olacağız belediyemizle beraber.
Eğer bir yerde bir birlik varsa, dirlik varsa Allah Teala bereketini de veriyor.
Oldu bak, çok iyi örnek.
Değerli kardeşlerim. Şimdi burada onun haricinde havalimanı ile ilgili düşüncelerimiz var. Onları da peyderpey hayata geçireceğiz. İletişimle ilgili iyi mesafe aldık. Eksiklerimiz var. Onları da tekamül ettireceğiz. Şimdi ben söylüyorum, müsaadenizle burada da size söylemek isterim. Biz şimdi AK Parti hükümetlerimiz olarak, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Cumhur İttifakı olarak eğer yaptığımız işleri bir oy terazisine koymuş olsaydık değerli kardeşlerim, ya bir tartma imkanı olsaydı oyla biz her ilde açık ara yüzde seksen oy alırdık. Belki daha fazla. Ya çünkü ihmal etmedik ki. Gerçekten ihmal etmedik. Yani bölünmüş yolları tutun en doğusundan en batısına. Havalimanlarında bakın elli sekiz havalimanımız var ve bunların herhalde otuza yakını doğuda. Karadeniz'i de sayarak söylüyorum. Dolayısıyla hiçbir tarafı ihmal etmedik. Ha o zaman bunu ben niye söylüyorum? Şunun için söylüyorum değerli kardeşlerim. Bu benim evladımdır. Bu benim akrabamdır. Bu benim anam babamdır. Bu benim komşumdur. Bu benim mahallelimdir, köylümdür. Nasılsa bizim gibi düşünür, nasılsa oy verir demeyeceğiz. O zaman iş geliyor teşkilat olarak hepimize. O zaman dokunacağız. Çünkü insanlarımız artık birazcık daha ben merkezli. Kendine dokunulsun isteniyor. Bak hemen arkada Samsun milletvekillerimizin panosunu gördüm. Çok hoşuma da gitti. Allah razı olsun. Bak onlara hürmeten yapılmış. Abi biz herkese hürmet edeceğiz. Herkese dokunmuş olacağız. Bu bizim nasılsa yakınımızdır. Bizim gibi düşünür. Nasılsa oy verir asla demeyeceğiz. Biz Cumhur yani Cumhurbaşkanımızın gayret ettiğinin birazı kadar da biz hep beraber gayret edebilirsek maksat hasıl olmuş olur. Elbette bizim görevimiz sefere çıkmaktır. Ki biz zaten hep seferdeyiz Allah'ın izniyle. O kararlılıkla devam edeceğiz. Zaferi de Allah-u Teala şimdiye kadar bizlere nasip etti. Bundan sonra da nasip edecektir. Yoksa hani gerçekten bir bakın, hani biz Cumhurbaşkanımızı seviyoruz, ak kadroları seviyoruz. Tamam, bu bizim sevgimiz ama ya onun haricinde gerçekten hani şu anda muhalefet etmeye çalışan insanların bu ülkeyi yönetebileceğine yani kim nasıl inanıyor? Ya gerçekten hani bu ülkeyi yönetme, belediyeleri yüzlerine gözlerine bulaştırdılar. Yönetme kabiliyetlerinin olmadığını biz görüyoruz. Ama bizi asla bu rehavete kaptırmayacaktır. Biz yolumuza Allah'ın izniyle devam edeceğiz.